Abi çok zor durumdayım. Bak herkes Hidayet'ten bahsediyor. Bu kadar kötü bir durumda kalır mı insan ya? İnsan evladı bu kadar kötü bir durumda kalmamış daha önce ya. Televizyonlar Hidayet'ten bahsediyor, gazeteler Hidayet'ten bahsediyor, tanıdığım bütün insanlar Hidayet'ten bahsediyor. Herkesin aklı Hidayet'te. Leyla'nın aklı bile Hidayet'te.
Posterleri var bende Hidayet.
Gel şu buyur. Astı mı duvarına bir de poster?
Evet, cüzdanında da var.
Allah kahretmesin seni.
Vesikalığı var, çok güzel.
Benim bir şekilde bir kahramanlığımı göstermem lazım. Çok acı çekiyorum şu anda ya.
Usta aklıma şahane bir fikir geldi.
Oğlum bara ediyorsa fikrini beyan et. Yoksa git döner kes.
Usta sen de iyice dandik filmlerin yapımcılarına döndün ha. Erdal Bakkal'ın bir marka yüzüne ihtiyacı var.
Niye? Ne olmuş? Benim yüzümde ne varmış?
Ya senin yüzünün olacak işler değil bunlar usta. Bakkalın sahibisin sen. Bize herkesin tanıdığı, sevdiği, bildiği, değer verdiği biri lazım.
Kimmiş o? Allah Allah. Gündüz gözü nerede bunlar ya?
Erdal abi.
Hah. Ben de gündüz gözüyle neredesiniz diye soruyordum ya kendi kendime.
Ne oldu sen ustaya mı baktın? Kahvededir o, dükkana gelmiyor ki biliyorsun.
Yok yok, ben ustaya bakmadım ha.
Kime baktın sen? Melül'e mi baktın? O da giderken hiçbir şey söylemiyor. Ki gelirken de zaten.
Oğlum ne yapacağım ben Melül'ü ya? Allah Allah.
Annem mi dolandırdı seni? Neyse ama sen de onu dolandırırsın. Bir şekilde o döngü kendini.
Yok oğlum ben senin için geldim ya.
Benim için mi?
Evet, seninle iş görüşmeye geldim.
İş... Ha sana çırak lazım. Yok Erdal abi yok. Biz onu denedik yapamadık ki zaten. Ben lastikçide memnunum sağ olasın.
Oğlum bende çırak var gel. Gel şöyle gel. Benim çırak var benim gel. Otur. Çok ciddi işler yapacağız seninle. Ben şey yaptım, yetiştirdim kendisine. Dikkat ederseniz benzer de kaşlar, gözler aynı. Yavuz Anadolu. <laughs> Buyurun oturun siz de bir yere, bir tavuk ekmek verelim size de çay verelim.
Oturacak yer yok ki ama.
Hiç yer yok ki. Şimdilik olduğunuz yere çökün de ama bir dahaki sefer geldiğinizde şey yaparsınız artık, rezervasyonlu gelirsiniz ha. Benim 3 tavuk ekmeğim vardı Nurten Hanım, hazır mı acaba?
Hazır Erdal Bakkal, hazır. Gel al.
Telefonunuzu alabilir miyim? Ara sıra mesajlaşırız geceleri falan. Mail adresim de olur.
Maileyim ben adresim. Güzel bacım benim adresim kendimde yok ki. Benim mail ettiğim başka insan var. Sen de güzel insansın. Yanlış anlama da kaderin de senin gibi güzel olsun lütfen.
Sizin değil mi? Böyle hiçbir şey yiyip içmeyen insanlar da boşuna yer kaplamasa çok iyi olacak herhalde.
Bana mı laf soktun Erdal abi? Bana mı söylüyorsun?
Hayır yani bir şey yenmiyorsa, içmiyorsa yani kalkılması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü ayakta da arkadaşlar var. Çok ayıp oluyor kendilerine.
Ay onu anlıyorum da ben şunu hatırlatmak isterim. Şimdi ben burada oturmuyor olsam Hidayet de burada duramaz. Onu bir söyleyeyim de hani sen istersen ona göre davran.
O kadar güzel konuştun ki.
Menajer mi tuttun oğlum kendini?
Abi ne alakası var lütfen.
Bak parasını ben ödemem. Kendin ödersin. Kendi parandan ödersin. Bak kalp sonra söyleme deme.
Evet, başka kimin vardı? Tavuk dürüm.
Benim vardı.
Tamam, çay, çaylar da hemen geliyor. Hepsi geliyor. Tavuk ekmekler, çaylar hepsi geliyor birazdan.